Arkadaşlar merhaba. Videoya geçmeden önce bazı ufak bir bilgileri de vermek istedim. Genelde aracımızı kombi teste sokarız. Kontroller sonrasında motor verimi işte %90 çıktı, İşte şanzıman çok iyi gibisinden bazı bilgiler aktarılıyor. Fakat bunun çok da sağlıklı olmadığını düşünüyorum. Sebebi şudur. Yağ yakan araba her zaman performansı yüksektir. Yüksek performans gösterdiğinden dolayı bu kayıtlarda bu şekilde yansıyor. Bence motorun verimli olduğunu, motorun verimli olup olmadığını, yağ yakıp yakmadığıyla ilgili kontrolleri bence en sağlıklı motor ustaları verir. Bence aracı alırken bir motor ustasına göstersek, bujilerini söküp kompresyonu ölçerek aracın motorla ilgili verimini bize söyleyebilir. Yani sekmanlarda aşıntı var mı? Subaplarda bir sıkıntı var mı? Bunlarla ilgili verileri motor ustası bize aktarır. Ayrıca motor sesini dinleyerek yataklarda bir problem var mı? Subaplarda, iticilerde bir problem var mı? Bunu söyleyebilir. Yani motor ileriki zamanlarda bize ciddi masraflar açıp açmayacağıyla ilgili bilgileri aktarabilir. Eğer aldığımız araç otomatik vitesse, bunu da otomatik şanzımancıya göstererek araçta bir problem olup olmadığını anlayabiliriz. Böyle bir imkan yoksa da internetten aracın yorumlarını okuyabiliriz. Bazı araçların şanzımanı tamamıyla problemsiz geçiş sağlarken bazı aracın şanzımanları da fabrikasyon kaynaklı geçişlerde biraz vuruntu hissettirmektedir. Bunları bilerek aracımızı yol testi yaparak bir kontrolünü sağlayabiliriz. Çoğu araba satıcısı aracını bu şekilde farklı yerlere götürmeye pek razı olmayabilir. Kombi testte bir dikkat edeceğiniz hususta normal şartlarda aracımız yolda giderken radyatörü önden gelen rüzgarı alır ve motorun hararet yapması önlenir. Fakat kombi testlerde aracın önüne herhangi bir fan sistemi konmadığından dolayı radyatöre de hava çarpamıyor ve bundan dolayı da aracın harareti yükseliyor. Yani normal hararetimiz 90'ı geçmiyorsa kombi test sonrasında hararetimiz 100'ü 110'u bulabiliyor. Kombi test sonrasında hemen aracı stop ettirmeyin. Bunun da hatırlatmasını yapmış olayım. Şimdi videomuza geçeceğiz. Otomobil alırken dikkat edeceğimiz hususlara bahsedeceğim. Fakat herkesin standart bahsettiği hususlar değil. Genelde araba alırken kimsenin, kombi testçilerin dikkat etmedikleri noktalardan bahsedeceğim. Çünkü daha önce birçok aracı kombi teste sokturdum. Bahsedeceğim noktaların hiçbirine bakmadılar. Daha önce bir araçta da bakılmadığından kaynaklı araba alım gerçekleşti. Fakat bir zaman sonra bir başka kişinin detaylı kontrolü sonrasında otomobilde bazı hasarların olduğu görüldü. Bu konulardan bahsedeceğim. İlk olarak kaputtan başlayacağım. Kaput orijinal diyorlar bazıları. Kaputun her tarafı eşit boyandığı için, bazen de boya kalınlığı tutturulduğu için boyasız diyorlar. Fakat fabrikasyon boyalarda kaputun dış kısmında olduğu gibi iç kısmında da boyalar mevcuttur ve aynı kalınlıkta boya atılmaktadır. Göstermiş olduğum gibi kaputun iç kısımlarında görünen kısım gri, İç kısma doğru bakıldığında siyah görünmektedir. Çünkü buraya normal şartlarda boyacılar boya püskürtmüyorlar. Gösterdiğim noktalar siyah. Fabrikasyon olsa bu kaputun gri olduğu gibi görünmeyen o İçeride kalan kısımların da gri olması gerekirken siyah olarak kalmış. İkinci bakacağımız nokta aracın amortisör kulesi. Bu noktaya da kimse bakmaz. Bazen bu noktadan da hasar, darbe almış oluyor. Alt kısımdan darbe almış oluyor. Buranın da boya kalınlığına bakmamız gerekiyor. Bir sonraki nokta aracın şase kısımları. Göstermiş olduğum gibi bu şase normal şartlarda hasarsız olan araçlarda bu şekilde olacak. Tek parça gelecek. Burada herhangi bir kaynak izi olmayacak, boya olmayacak. Burayı macunla kapatabiliyorlar. Bu noktanın da kontrolünü yapmamız gerekiyor. Bu şekilde dümdüz gelmesi lazım ve boya kalınlığının da aynı olması gerekiyor. Sağ şase ve sol şasede iki boya değerinin de eşit olması gerekiyor. Bazen şaseyi kesip de kaynattıkları da oluyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Göstermiş olduğum gibi her iki tarafta da şase tek parça haline gelmiş sağlam bir şase görüyoruz. Bunların boya makinesiyle tek tek kontrol etmemiz gerekiyor. Tüm boya değerlerinin aynı olması gerekiyor. Bir sonraki noktada kapıların menteşe kısımlarının olduğu yerler. Bazen bu marşiveller hasarlı oluyor. Kesilip değiştirilebiliyor. Fakat ufak hasarlarda aracın menteşelerin bağlandığı direk kısımlarında bir eğilme olmaz. Daha önce başımıza gelen bir olaydı. Aracın direk kısmına baktığımız zaman normalde bir işlem yok gibi görünüyor. Fakat kapıyı kapattığımız zaman kapının eğri durduğunu görüyoruz. O yüzden bu göstermiş olduğum noktaları da boya makinesiyle bakmanızı tavsiye ederim. Fabrikasyon olan araçlarda kapının arasındaki bu çizgi kalınlığı yukarıdan aşağı aynıdır ve yükseklik derecesi de yukarıdan aşağı aynıdır. Yani kapının arka kısmından ön kısmına doğru baktığımız zaman açıklık aynı derecede olmak zorunda. Biraz önce bahsetmiş olduğum bu sıkıntılı araçta kapının alt kısmı içeride duruyordu. Üst kısmı dışarı doğru sarkmış vaziyetteydi. Sonraki noktamız aracın bu fitillerin olduğu nokta. Eğer ki parça değiştiyse belli bir noktada da kaynatma işlemi yapıyorlar. Taşlıyorlar, macun çekiyorlar belli olmayacak şekilde. İşlemin yapıldığı belirtilirse bir sıkıntı yok. Fakat araçta hiçbir değişen olmayıp, hiçbir değişen yok deyip de bu şekilde işlem yapılıp piyasaya sürülen araçlar da var. Dikkat etmeniz gerekiyor. Bir sonraki nokta, burada ayrıca bir noktadan da bahsedeceğim. Bazı araçlarda arkadan bir basit bir çarpmada bile aracın paneli eğilebiliyor. Örneğin bu gösterdiğim araç Peugeot 206'dır. Arkadan bir çarpma yaşandı. Boya çatlağı oluştu. İleriki zamanlarda bu boya dökülmeye başlayacaktır. Arkadan bir çarpma yaşadığı zaman bu kısımlara dikkat etmeniz gerekir. Birincisi tampona çarptı araç, herhangi bir şey yok deyip o olay mahallini terk ediyorlar. Fakat boyayı inceleyin. Boyada bir çatlak varsa ileriki zamanlarda dökülecektir. Bu bir maliyet. Tamponla gövde arasında bir boşluk, göstermiş olduğum boşluk eşit gelmek zorundadır. Buna bakmamız gerekiyor. Buradaki eğilme paneli de yansıyabiliyor. Şimdi bu araç arkadan daha önce darbe görmüştü. Paneli kısmen düzeltebildim. Normalde bunun profesyonel bir şekilde çektirip düzeltilmesi gerekiyor. Arkadan çarpma yaşandığı zaman Buradaki panel hemen göründüğü gibi eğiliyor. Yani basit bir çarpma bir şey olmaz deyip olay mahallini terk etmeyin. Bir kontrolünü yapın. Gerekirse tutanağınızı tutun. Araç alırken bu detaylara da bakın. Ayrıyeten aracı lifte de kaldırabilir. Aracın alt kısmına da bakın. Şu görmüş olduğunuz siyah parça köpüktür. Bu köpük darbe emicidir. Fakat belli bir de sertliğe sahiptir. Araç arkada hasar gördüğü için köpük malzemede biraz önce göstermiş olduğum gibi paneli eğdi. Bu tür noktalara baktırmanız gerekiyor. Yeni bir videoda görüşmek üzere.